Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Avrupa'nın kararı bardağı taşırdı, Putin anahtarı Türkiye'ye teslim etti. Türkiye enerjide merkez ülke iddiasını adım adım güçlendirirken Rusya-Ukrayna savaşı ile başlayan enerji krizi bir anda çözüm için tüm yolları Türkiye'ye çıkardı. Rusya Devlet Başkanı Putin'den gelen Türkiye'de enerji merkezi kurulması teklifiyle bir anda dünyanın gündemine oturan proje sonrası Türkiye'nin girişimleri de hız kazandı. Türkiye'de enerji merkezinin ise Trakya'da kurulması planlanıyor. Avrupa'nın enerjiye adeta muhtaç kaldığı dönemde arz güvenliği ile en değerli anahtarı elinde bulunduran Türkiye, enerji sevkiyatı için yeni anlaşmaları bir bir hayata geçiriyor. ABD'den gelen kararlar, özellikle de tavan fiyat uygulaması, Rusya tarafından tepkiyle karşılanırken, Trakya'da kurulması planlanan enerji merkezine ilişkin Putin'den yeni bir açıklama daha geldi. Putin, Türkiye'nin doğal gaz altyapısı önemli potansiyele sahip. Kurulacak gaz merkezinde ticaret için elektronik platform gelecek aylarda kurulabilir. Avrupalı tüketiciler için doğal gaz fiyatı büyük oranda Türkiye'deki merkezde belirlenecek. Avrupa'nın kendi merkezlerinde olanlar çılgınca, dedi. Güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.